Fermentasyonda yirmi bir günü tamamladık ve numunelerimizi aldık. Şimdi, Şimdi numunelerimizde ilk yapacağımız şey bir hidrometre yardımıyla gravitesini ölçmek. Son gravite değerimiz dokuz yüz doksan olmalı. Bu şarabımızın şişelenmeye hazır olduğunun ifadesidir. Numune aldığınız zaman bir miktar çevirip şarabın içerisindeki hava kabarcıklarının ve karbondioksit çıkışının tamamen yok olmasını sağlayın ve ondan sonrasında ölçümünüzü yapın. Şöyle rahat görebilmeniz için yakınlaştırmaya çalışıyorum. Şu anda dokuz yüz doksan seviyesinin bir tık üzerindeyiz. Bu fermentasyonumuzu durdurmak için yeterli bir derece. Bir de şarabımıza pH testi uygulayacağız. pH metremi şarabımın içerisine daldırıyorum ve bir miktar içerisinde gezdireceğim ve pH derecesini kontrol edeceğim. pH değerimiz üç nokta beş, gayet başarılı bir değer ve kırmızı şarap için ideal olan pH derecesindeyiz. Şarabımızda hiçbir şekilde sorun yok, hiçbir şekilde sirkeleşme yok. Bunu rahatlıkla anlamış oluyoruz. Sıra geldi şarabımızın içerisine Fermstop stabilizatörümüzü eklemeye. Şimdi Fermstop stabilizatör nedir? Fermentasyonu durdurucu malzemelerin birleşimi aynı zamanda da şarabınızın bir nevi koruyucusudur. Sirkeleşmenin önüne geçer. Şişenin içerisinde olgunlaşma sürecinde Fermstop olumsuzluk yaratabilecek bütün bakterileri deaktif ettiği için şişenin içerisinde olgunlaşma sürecini arttırır ve böylelikle de şarabınızı çok daha uzun bir raf ömrüne sahip bir şekilde saklayabilir, hatta yıllandırabilirsiniz. Şimdi fermentasyon kovamızın kapağını açıyoruz. Kovamın içerisine Fermstop'umun tamamını gönderiyorum.
Temiz bir çubuk ya da şu anda ben sanite ettiğim için hidrometremi kullanacağım. Hidrometrem yardımıyla ferm stopumu içerisine karışması için iki dakika boyunca karıştıracağım. Ferm stopumuzu içerisine karıştırdıktan sonra kapağımızı kapatıyoruz. Ve bu şekilde yirmi dört saat boyunca bırakacağız. Evet, ferm stopumuzu ekleyeli yirmi dört saat oldu. Ve şimdi durultma setimizi uygulama vakti. İlk, İlk olaraktan bir numarayı kullanıyoruz. Durultma sıvısı. Arkasından iki numara çöktürme jelatinini kullanacağız. Fermenterimin kapağını açıyorum. Durultma sıvımı açıp tamamını fermenterime döküyorum. Durultma sıvısı aslında bir aktivatör. Şarabımızın içerisinde olumsuz sonuç yaratacak bütün malzemeleri kendine bağlayıp çekmeye yarıyor. Durultma sıvımı koyduktan sonra sanite edilmiş bir karıştırıcı yardımıyla iyicene içine karışmasını sağlıyorum. Yaklaşık bir dakika boyunca karıştırmamız yeterli olacaktır. Şimdi bu şekilde kapağımızı yarım örterekten bir saat boyunca bekleyeceğiz. Sıra geldi çöktürme jelatinimizi eklemeye. Çöktürme jelatini şarap için özel olaraktan yapılmış bir jelatin. Kesinlikle koku ve tat veren bir şey değil. Çöktürme jelatinimin paketini açıp şarabımı ekleyeceğim. Yalnız şöyle bir şey var. Eğer kovada değil damacanada kurduysanız şarabınızdan bir pet şişe içerisine numune alın ve jelatininizi içerisine döküp iyicene çalkalayıp erimesini sağlayın ve daha sonrasında şarabınıza karıştırın. Şimdi ben rahat bir çalışma alanım olduğu için direktman şarabın üzerine serpeceğim. Paketin tamamını kullanıyorum. Ve iyicene erimesi için üç dakika boyunca aralıksız karıştıracağım.
Şimdi fermenterimizin ağzını kapatıyoruz ve soğuk bir alana alacağız. Çok fazla soğuğa almayın. Yani sıfır dereceler, iki dereceleri almayın. sekiz ila on on beş derece arasında bir soğuk alanda bırakın. Yaklaşık dört gün boyunca soğuk alanda bırakacağız. Daha sonrasında çil bulanıklığında gitmesi için artı yedi günde oda sıcaklığında bırakıp şişelemeye geçeceğiz. Evet, çöktürücü ve berraklaştırıcımızı da uyguladıktan sonra sıra geldi şişelemeye. Şişelemeden önce şunu tekrardan bir hatırlatmak istiyorum. Çöktürücü ve berraklaştırma setini kullandığınız zaman ilk dört gün soğuk bir alanda bırakıyorsunuz. Daha sonrasında oda ısısında bir hafta kadar bırakmanız lazım. Böylelikle çiğ bulanıklık dediğimiz, yani tamamen cam gibi berrak olmasından mani olan o soğuk bulanıklığı da gidermiş oluyorsunuz. Böylece şarabınız çok daha güzel ve tertemiz bir şekilde şişelemeye hazır oluyor. Benim gibi mecburiyetten eğer kovanın içerisinde kurulum yaptıysanız şunu da belirtmekte yarar var. Kovanın musluğundan şarabınızı şişelemeye geçmeyin. Bunun da nedeni şarabınız ilk musluktan bulanık akacaktır ve birçok ve birçok litremizde maalesef ziyan olacaktır. Çünkü musluğun çekişi dipteki tortuyu da çekecek. Bu da şarabınızı bu şekilde bulanık bir şekilde almanıza neden olacak. Bu bulanıklığın önüne geçmek için üstten sifonlama yardımıyla şöyle bir pompa kullanacağız. Sifonlama yardımıyla şarabınızı aktarabilirsiniz. Veya şarabın bulanık kısmı geçene kadar beş litrelik bidonların içerisine alıp tekrar oda sıcaklığında birkaç gün bıraktığınızda bu bulanık hali ortadan kalkacak ve tekrardan dibine çökecektir. Şimdi size göstermek için bir sürahi edindim. Kullanacağım bütün malzemelerin hepsi sanite edildi. Şişeleme kısmında da bütün şişelerimi de aynı şekilde sanitasyonunu yaptım. Ve farklı farklı şişeler getirdim. Bir tanesi normal şarap şişesi. Bu mantarla kapanıyor. Bunun, bunun için bir mantar kapatma aparatına ihtiyacınız var. Ayrıyeten şişe mantarlarına ihtiyacınız olacak. Şişe mantarı seçerken de mutlaka doğal şişe mantarı seçin. Plastik içermeyen şişe mantarı seçin. Yani ucuz mantara ne kadar kaçarsanız o kadar çok başınız ağrır. Doğru düzgün bir şarap mantarı seçin ve mutlaka sanitasyon sıvısının içerisinde bir on beş yirmi dakika boyunca bırakın. Daha sonrasında kullanmaya geçin. Normal çevir aç kapak şarap şişem var. Herkesin evinde kolaylıkla bulunabilecek çevir aç kapaklı şişeleri de koyabilirsiniz. üç litrelik ya da beş litrelik cam şişelerin içerisine de koyabilirsiniz. Veya bu tarz bizim genelde bira yapımında kullandığımız korken kapak dediğimiz kendinden raylı kapağı olan şişelerimiz var. Bunları da kullanabilirsiniz. Ya da bira yapıyorsunuz. Elinizde bira yapma ekipmanları var, bira kapatıcınız var, taş kapağınız var. Şarabınızı gene aynı şekilde bira şişelerinin içerisine de koyma şansınız var. Bira şişelerinin içerisine koyduğunuz zaman hafif bir boşluk bıraktıktan sonra bira kapağıyla kapattığınızda şarabınızı çok uzun süre muhafaza etme şansınız olur. Şimdi kapağımızı açtık. Çok çok güzel bir şarap kokumuz var. Yani gerçekten beklentinizin üzerinde bir şarap kokusuyla karşılaşıyoruz. Şimdi dip tortaya fazla gelmeden dikkatlice pompamı içerisine koyuyorum. Ve birkaç kere pompaladıktan sonra şarabım akmaya başlıyor. Şimdi bunu kovamın alt hizasına doğru alacağım. Böylelikle daha hızlı bir akış sağlayacağız. Bu tarz işlemler yaparken yanınızda mutlaka birini bulundurun. Size yardım edecek birisi mutlaka olsun. Böylelikle benim gibi zorlanmazsınız. Üstten sifonladığınız zaman bu tarz bir pompanız yoksa yine bir e, akvaryum hortumu ve bir karıştırma çubuğu yardımıyla da çok kolaylıkla bir pompa yapabilirsiniz. İlla da böyle bir şey almanıza gerek kalmaz. Ya da e, bir damacana içine kurduysanız da damacanadan çıkartmak için de gene aynı şekilde bir akvaryum hortumu ya da böyle bir pompa kullanmanız yararınız olur. Şimdi pompamı çıkartıyorum. Şimdi hepsini aktarmayacağım. Bir bardak daha alalım ve aktardığımız şarabın da dipten aldığımız şarapla arasındaki farkı size daha rahat gösterebileyim.
<coughs> Evet, aktardığımız şarap cam gibi. Diğer dipten aldığımız şarabımız ise bir hayli bulanık. Arkası gözükmüyor ama bunun arkasını direktman görebiliyorum. Hazır bardağımızı almışken bir de tadım testi yapalım. Kokusunu size şöyle tarif edebilirim. Ee, daha önce, daha öncesinde hiç böyle taze üzüm toplamış ya da taze üzüm ezen ya da e, taze üzüm suyu çıkartan arkadaşlarımız varsa ilk başta o taze üzümün kokusunu hemen alıyoruz. O şarabın yakan ağır kokusu kesinlikle yok. Çok çok güzel bir kokusu var. Rengi gerçekten çok hoş bir kırmızı oldu. Şimdi tadına bakalım. Gerçekten içimi çok yumuşak. Alkolünü içtikten bir iki saniye sonra hissetmeye başlıyorsunuz. Çok tatlı güzel bir içim var. Benim favorilerim arasında yer alan bir set. Ama ağırlık olaraktan ben kendime nar şarabı kuruyorum. Çünkü nar şarabını her gelen misafirim çok beğeniyor. Günlük yemeklerde de ağırlık olaraktan beyaz şarap tüketiyoruz. Ve beyaz şarapta da yapmış olduğumuz misket üzüm özü kitimiz var. Ve misket üzüm özü kitimizle hem yemeklerde kullanıyoruz hem de yemeğin yanında gün boyu rahatlıkla içilebilecek çok güzel bir sek şarap oluşuyor. Bütün bu kitlerin kurulum aşaması, finali hepsi birebir aynı. Hepsinin hepsinin uygulanışı birebir aynı. Yani bu videoyu izlediğiniz zaman misket üzüm özü kitini de nar özü kitini de rahatlıkla kurabilirsiniz. Şarabımızdan bir yudum daha alıp şişelemeye geçelim. Kendinden kapaklı korken şişemiz var. Önceden sanite ettik. Hunimi de önceden sanite ettim. Birada olduğu gibi işte içerisine oksijen karıştı, işte köpürterekten koydun vesaire gibisinden bir kuralımız yok. Kesinlikle e, tam tersine e, biraz hava karışmasıyla şarabımızın lezzetini bir miktar daha arttırmış oluyoruz. İçerisindeki yorgunluğu daha rahat atıyor. Kapağımızı kapadık. İlk şişemiz gayet güzel, tertemiz bir şekilde şişeledik.
En pratiği aslında bu çevir aç kapaklar. Ekstra masraf da yapmanıza gerek kalmıyor. Eğer böyle çevir aç kapaklı şarap alıyorsanız, bu arada markayı göstermeyelim. Şişelerinizi atmayın. Biriktirin. Gayet güzel bir şekilde şarabınızı şişeleyin. Yani her ne kadar satıcısı olsam da yani şu anda bu dolar kurları vesaire bunun gibi şeylerden dolayı şişeler, şişe kapatıcılar bir hayli pahalandı. Yani bunu hobiden çıkıp özel zevke dönmeye başladı. O yüzden mümkün olduğunca olanakları değerlendirip şişelemeniz sizin için daha karlı olacaktır. Şarap şişesini doldururken şarabın boyun kısmını boş bırakıyorsunuz. Daha sonrasında sanitasyon sıvısının içerisinden aldığınız mantarı şişe kapatıcının içerisine yerleştiriyoruz. Sonrasında şişemin üzerine kapatıcımı yerleştirip üzerinden baskı yaparak mantarlığımızı yapıyoruz. Mantarımız bu şekilde yerine tamamen oturuyor. Daha sonrasında isterseniz kapüşon da takabilirsiniz. İsterseniz üzerine mühür de yapabilirsiniz. Veya mühür mumunun içerisine kapağınızı, kapak kısmını daldırıp üzerine şık dekor bir şekilde bir mühürleme de yapabilirsiniz. Kendi adınızın baş harfine ya da bir logonuzu mühür yaptırıp üzerine de basabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Şarap şişesinin içerisinde çok daha şık ve çok daha güzel duruyor. Ve bu şekilde şarabınızı yatık olaraktan barınızda, şaraplığınızda tuttuğunuzda altı ayda bir şarabınızı yarım tur olduğu yerde çevirip bırakın ve altı ayda bir bu çevirme işlemini tekrarlayın. Bu şekilde şarabınızı üç yıl boyunca rahatlıkla yıllandırabilirsiniz ve üç yılın sonunda çok daha lezzetli ve gövdesi oturmuş bir şarabınız olur. Taze taze de tüketebilirsiniz. Taze tüketime çok uygun güzel bir kit.
Kesinlikle asidesi fazla değil. Alkolü gayet başarılı. Benim önerim, genelde ben şaraplarımı hemen tüketmeye başlamıyorum. Bir kit önceden kurup sonraki kitime geçiyorum ve sonraki kitimi şişelediğim zaman bir önce kurduğum kiti içmeye başlıyorum. Yani arada bir buçuk ay gibi bir dinlendirme sürecim var. Bir buçuk ay boyunca şişemin içerisinde hem lezzetim olgunlaşıyor hem de şarabımın kalitesi bir tık daha yükseğe çıkıyor. Eğer siz de güzel kaliteli bir şarap yapmak istiyorsanız bu kiti rahatlıkla deneyebilirsiniz. Tekellerden alacağınız güzel altmış yetmiş liralık şaraplarla da kıyaslayın. Arasında bir fark olmadığını göreceksiniz ve kendi yaptığınız şarabın maliyetiyle dışarıdan aldığınız şarabın maliyeti arasındaki farkı da gördükten sonra bu hobiyi çok uzun seneler yapacağınıza eminim. Evet, kanalımıza destek olmak için videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.